Sırça Saray Pakistan dizisinin konusu. Kanal yedi ekranlarının yepyeni dizisi, Sırça Saray Pakistan dizisi izleyicisini ekrana kilitlemeye hazırlanıyor. Kızı için ikinci kez evlenmeyi göze alan Zeynep ve annesinin yeni hayatında yaşayacağı sürprizleri göğüslemeye çalışan Uşna'nın hikayesi Sırça Saray'la ekrana gelecek. Hayatta kalma mücadelesi, aşk ve ihtiras, ekranların yeni dizisi Sırça Saray ile izleyicileri bambaşka bir yolculuğa çıkarmaya geliyor. Kocasının ölümünden sonra kızıyla çaresiz kalan Zeynep'in hayatı Sırça Saray'da izleyicinin beğenisine sunulacak. Zeynep, kocasının vefatından sonra kızıyla birlikte abilerinin yanına sığınır. Fakat yengeleri Zeynep ve kızını evlerinde istemez. Öte yandan tekerlekli sandalyeye mahkum olan Naima, kocası Vahap'ın başka biriyle evlenmesini ister. Oğlu Şehruz Naima'nın bu isteğine karşı çıksa da daha sonra kabullenmek zorunda kalır. Zeynep Vahap'ın karısı olarak eve geldiğinde Uşna'yı karşısında gören Şehruz şok olur. Uşna ile daha önceki karşılaşmalarında hep kavga eden Şehruz, onunla aynı evde yaşama fikrinde hiç hoşlanmaz. Bu yeni evlilikte Zeynep ve Uşna'yı neler bekliyor? Yaşam mücadelesiyle ikinci bir hayata başlayan Zeynep ve kızı Uşna'nın öyküsü Sırça Saray ile hafta içi her gün saat on üç onda Kanal yedi ekranlarında seyircisiyle buluşacak. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.